BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz düşük sermayeli Marshall hissesi olacaktır. Bunu daha önceden yorumlamıştım. Tekrardan arkadaşlar güncel bir bilanço geldiğinden dolayı yorumlamamı istemişti bir tane arkadaşımız. Onun üzerine bu talebi üzerine yorumlamaya çalışacağım. Eğer istediğiniz bir hisse varsa siz de yorumlara belirtebilirsiniz. Şimdilik konuya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Şimdi Marshall'a geldiğimiz zaman arkadaşlar, Marshall baktığımız zaman burada hisselere gelelim burada hemen. En düşük fiili dolaşım pay adedi olarak arkadaşlar. Burada ben demek istediği yani piyasada en az lotu olan hissesenedi olan hisseleri çıkarttım burada arkadaşlar. Burada bakacak olursak TTMAT sonradan ismi değişti, Yeşil Enerji oldu arkadaşlar. Marshall burada 4. sırada. Piyasada sadece 700 bin hissesenedi var, lotu var. Yani lotun ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Baktığımız zaman bir adet Marshall'ın 700 bin adet Marshall olduğunu söyleyebilirim. Piyasada hissesenedi olarak 700 bin adet bir Marshall hissesenedi var arkadaşlar. Şimdi ben bunu bilançoya geldiğimiz zaman bu tür hisselerde arkadaşlar bilançoya gerek yok. Bu tür hisselerde bilançonun iyi gelmesi kötü gelmesi gerekmiyor zaten. Baktığımız üzere bu hissenin arkadaşlar buradan takas analizine geldiğimiz zaman burada baktığımız zaman Türk Ekonomi Bankası. Yani bunun %80'i %79,28'i zaten bir banka üzerinde. Yani burada bir tahtacısı olduğunu, bir yapıcısı olduğunu belli ettiriyor. Bunun bilanço üzerinde etkisi yok dediğim zaman bana kızacaklar olabilir. Büyük ihtimalle de çıkacaktır zaten. Yani baktığımız zaman bilanço kötü de gelse iyi de gelse arkadaşlar bunu bir tahtacısı bir patronu yönetiyor zaten. Çünkü piyasada lotu o kadar küçük olduğu için oynaması da o kadar sert oluyor arkadaşlar. Şimdi bilanço üzerinden baktığımız zaman birçok şey eksi, birçok şeyde düşüşler yaşanmış. Sadece baktığımız zaman duran varlıklar %4 artmış, net borcun %44'ü ödenmiş. Sadece elle tutulan tek bir yanı net borç olduğunu söyleyebilirim. Bunda %44'ü ödenmiş. Öz kaynaklara geldiğimiz zaman 2024'ün 3. çeyreğinde 1 milyar kadar bir öz kaynağı bulunurken şu an o öz kaynağı da arkadaşlar %11 düşmüş, 892 milyona kadar düştüğünü görebiliyoruz. Onun haricinde net dönem karına baktığımız zaman eksi 243 milyon kadar bir zarar açıklamış. Ondan önceki yılda 2023'ün 12. çeyreği, 4. çeyreğinde 12. aylığında baktığımız ise 210 milyon kadar bir zarar açıkladığını görüyoruz zaten. Çeyreklik net kâra geldiğimiz zaman arkadaşlar, çeyreklik net kârda baktığımız zaman en büyük zararı zaten 2024'ün 3. çeyreğinde yaşamış. Bu da 171 milyon kadar bir zarar açıklanmış. Ondan sonra arkadaşlar 108 milyona düşmüş. 2024'ün son çeyreğinde 108 milyona düşmüş. Burada gösterilen arkadaşlar, yani burada görülen şey 2024'ün toplamıdır arkadaşlar. Çeyreklik net karlara, çeyreklik FAVÖK'lere, çeyreklik satışlara buralardan bakabilirsiniz. Onun haricinde baktığımız zaman bu Marshall'ın pozitif bilançoya ne zaman gelebilir? Bunlar hakkında konuşabilirsek Marshall bildiğimiz üzere bir boyadır arkadaşlar. Yani duvar boyalarından tutun birçok boyalarında işlem görüyor. Yani burada demek istediğim şey, inşaatlar ne zaman çoğalırsa, inşaatlar hızlanmaya başlarsa bu Marshall'a etki olarak pozitif olarak yansıyacaktır. Ama dediğim gibi şu anlık çeyreklik satışlara, çeyreklik net karlara, çeyrek net kar zarar da çeyreklik satışlara geldiğimiz zaman da bayağı düştüğünü, 362 milyona kadar düştüğünü görebiliyoruz. Çeyreklik FAVÖK 4 çeyrek, 5 çeyrek burada gözüküyor. Son 5 çeyreğin 4'ünde pozitif, son çeyrekte 2024'ün son çeyreğinde arkadaşlar 11 milyon kadar bir zarar yazdığını görebiliyoruz çeyreklik FAVÖK'te. Yani baktığımız zaman FK hesaplanmıyor. FK'nın hesaplanmamanın sebebi piyasada lotu az. Piyasada lotu az olduğu için yani hissenin olmadığı kadar bir değere ulaşıyor. Şu anlık fiyatına geldiğimiz zaman, şu anlık fiyatına baktığımız zaman 1453 TL arkadaşlar. Yani son 5 yılda nereden baksanız arkadaşlar 28 kat bir getirisi olmuş. %2800'lük bir getirisi olmuş. Bunun diğer hisselerden bir avantajı nedir? Şu anlık baktığımız zaman ilk 10 hissede arkadaşlar neredeyse buradan arkadaşlar ilk 10 hisseye baktığımız zaman şu an en ucuzlarından biri diyebilirim. En ucuzudur zaten. 1 milyon 900 1 bin, 1000 TL 993 1493 TL konuşamadım. 1493 TL'lik bir fiyatı var. 10. sırada Kent var arkadaşlar. Kent var arkadaşlar 960 TL. Onun üstünde Egen var 9667 TL ama Ege'nin yaptığı işler çok başka arkadaşlar. Onun için fiyatı bu kadar yüksek. Ama buradan baktığımız zaman Yeşil Enerji diye bir şirket var. Lidya Yeşil Enerji diye arkadaşlar. Bunun fiyatı 12.397 TL. Bir piyasada lotu 613.000 bir lotu olduğunu söyleyebilirim. Kuştur var mesela arkadaşlar. 4700 TL Kuştur'un 10.000'lere çıktığını hatırlıyorum. Bunun da fiyatı şu anlık 4700 TL. Piyasada dolaşan lotu hisse senedi ise 528.000 tane bir hisse senedi bulunuyor. Şimdi Marshall'ın burada ne kadar yıprandığını mı söyleyeyim, ne kadar pahalı olduğunu mu söyleyeyim? Ben bunları anlam veremiyorum. Bu tür hisselerde her zaman söylüyorum, portföyünüzün %1'ini, %2'sini, en fazla %3'ünü geçmesin. Çünkü bu tür hisseler sakat bir hisseler. Neden sakat olduğunu da size grafik üzerinden anlatmaya çalışayım. Bu hareketli ortalamaları ilk, ilk olarak kaybedeyim arkadaşlar. Şimdilik geldiğimiz zaman bakın buradan burası 29 Eylül 2023 diyelim. 600 TL'lerde ve 600 TL'den arkadaşlar daha Ekim bitmeden arkadaşlar 2861 TL'ye kadar yükseliyor. Yani buradan ben bir ölçüm yapayım sizlere. Buradan alayım.
Buraya verdiğimiz zaman arkadaşlar 2800'lere çektiğim zaman %300'lük, yani 3 katı, sadece bir ayda 3 katı, 3,5 katı bir getiriye sahip. Sadece bir ayda. Baktığımız zaman sadece bir gün ve son gün takıldığını görüyoruz. Başka bir türlü takıldığını görmüyoruz. Baktığımız zaman buradan düşüşü nasıl olmuş? Bakın arkadaşlar, düşüşü 27 Ekim'den 7 Aralık'a arkadaşlar. 7 Aralık bile değil. Bunu biraz daha azaltırsam arkadaşlar 15 Kasım'a kadar ortalama orada bir 20 gün falan var veya yok. %50 düşmüş arkadaşlar. Yani %50 düşmesi nedir? 3,5 katın arkadaşlar ortalama hisse 1,5 kat 2 kat düştüğünü gösteriyor bize. Yani baktığımız zaman buradan 2800'lerden arkadaşlar 1300'lere, yani yarı yarıya düştüğünü gösteriyor bize. Buradan alırsak çok ayrı bir yere gider. Yani bu tür hisselerde bu hareketleri çok fazla görüyoruz. Ben bu tür hisseleri yorumlamak istemiyorum ama daha çok bizim yatırımcıları bu tür hisseler çekiyor. Çok oynak olduğu için mi, çok kar getirdiği için mi, Telegram gruplarında çok konuşulduğu, Twitter üzerinden çok konuşulduğu için mi bu tür hisseler önem çekiyor? Ben oraya anlam veremedim. Her zaman söylüyorum, bu hisselere dikkat etmeniz lazım. Yani biraz önce de gösterdiğim gibi buradan tekrar açayım sizlere, takas analizi tekrar göstereyim. Takas analize geldiğimiz zaman bakın burada %79.28'i, %80'i Türk Ekonomi Bankası'nda. Yani bunun tahtacısı yok kimse diyemez. Patronu yok kimse diyemez. Baktığımız zaman 700 bin lotum var. Piyasada 700 bin lot var. Sadece 689 bini satılmış zaten. Bu da Türk Ekonomi Bankası'nda %79 arkadaşlar. Yani bunun böyle sıkıntılar olduğunu her zaman dile getirmeye çalışıyorum. Her zaman konuşmaya çalışıyorum. Bu tür hisselere de dikkat edin, bu tür hisselere. Yani burada deseniz işte Marshall'ım var, 2000'lerden almışım. Zarar çok mu? Çok. Baktığımız zaman zarar ortalama %30, %40'lık, %50, 40'lık bir zarar var. %35 40'lık bir zarar var. Aynen. Baktığımız zaman bu hisseyi halen tutmak mı istiyorsunuz? Yani burada maliyetinizi düşürün derim. Bu tür hisselerde maliyetini düşürmek en doğal, en iyi yöntemdir. Çünkü baktığımız zaman çok hızlı bir şekilde yürüyor. Çok hızlı bir şekilde de düşüyor. Yani baktığımız zaman ne zamandır arkadaşlar, baktığımız zaman 1700'lerden, yani 2024'ün Eylül'den bu yana arkadaşlar bu kıvrımda sergiliyor. Halen de düşüyor yani baktığımız zaman halen düşüyor.
Yani şu anlık baktığımız zaman şu an burada benim çizgime göre arkadaşlar 1540'larda bir direnci var. Hatta bugün bu 1540'lar çıkmak istemiş, çıkamamış. Oradan tekrardan bir dirençten tepki yiyerek aşağı geldiğini görüyorum 1453'lere arkadaşlar. Şu anlık bu hissede maliyetiniz yüksekse maliyetinizi düşürün. Ama riskleri göz önüne alın arkadaşlar. Çok büyük bir risk var, çok büyük bir olanak var. Getiriniz yüksek olur ama düşerse de çok kötü düşer. Bunun da bilincinde olun lütfen. Bunun uyarıları yaparak bu hisseleri anlatmaya çalışıyorum. Bu hisseler çok popüler, çok konuşuluyor. Telegram gruplarında işte bana Instagram üzerinden atıyorlar. Hocam işte böyle bir grupta böyle konuşmalar geçiyor. Marshall konusu ne dersiniz? Mesela Kentuk çok konuştular, Kuştur'u çok konuştular. Bu hisselere baktığım zaman ben nasıl alıyorsunuz diye soruyorum bazen yani. Böyle bir hisseyi nasıl alırsınız? Marshall'a baktığımız zaman Marshall'ı takip edin, takip etmeyin bir şey değiştirmiyor. Ha hisse yükselir mi? Yükselir. Çok hızlı bir şekilde yükselir. Çok fena bir şekilde yükselir. Ben buradan Kuştur'u açayım sizlere. Kuştur'da daha farklı örnekler göstereyim. Bakın arkadaşlar, Kuştur'da 13 Ağustos'tan beri aynı şeyde gidip geliyor. Bakın Kuştur buralarda 9800'leri gördü arkadaşlar. Yani fazla değil. 12 13 Şubat 2024, 22 Mart 2024. Buradan buraya yükselmesinde ne kadar pay var? %422 olarak bir getiri sağlamış. Yani biraz daha iletirsek arkadaşlar %456. Bundan sonra düşüşü nasıl olmuş? Gelin bir de buna bakalım. Düşüşüne baktığımız zaman da arkadaşlar %73'lük 9800'den arkadaşlar 2800'lere kadar büyük bir düşüş var. Şu anlık fiyatına geldiğimiz zaman 4700. Sadece 19 Şubat 2025'ten arkadaşlar bugüne kadar, yani 7 Mart'a kadar arkadaşlar bir bakacak olursak neredeyse %70 %81 getiri var. Bu tür hisselerde bu tür işler yapmak çok tehlikeli, çok riskli arkadaşlar. Yani çok riskli demek istediğim bu. Şimdi büyük hisseleri aldığınız zaman, Tüpraş'ı aldığınız zaman, Türk Hava Yolları'nı aldığınız zaman bir değer biçebiliyorsunuz. Bilanço geldiğinde bilançoyu kontrol edebiliyorsunuz. Bir hikayesi varsa bir hikayesine göre alım yapabiliyorsunuz. Bu hissenin hikayesini ne diye soruyorum. Diyor ki hocam loto az. Loto az diye bir hikaye olmaz. Burada çok büyük bir risk var. Almayın demiyorum, alın da demiyorum. Tavsiye vermiyorum burada. Sadece olabilecek riskleri, olabilecek tehlikeleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bu konuda dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü baktığımız zaman çok büyük riskler var ve şu anki Şu anki ortamda baktığımız zaman piyasadan birçok yatırımcı arkadaşım, yatırımcı kardeşim, abilerim çıkıyorlar. Çünkü piyasa şu an kötü durumdaydı. Toparladık çok şükür 2-3 gündür, son 5 gündür, hatta son bir haftadır çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. 10.500'lere kadar çıktık. Ama baktığımız zaman bu tür hisselerde arkadaşlar şu anlık bir şey görünmüyor. Baktığımız zaman bu yan tahtalara arkadaşlar, yani bu Marshall'ın bu kadar, Kuştur'un bu kadar tutmasına anlam veremiyorum. Kent var bu kadar tutmasına anlam veremiyorum. Yani ben burada ilk 10, ilk 20 hisseye baktığım zaman arkadaşlar burada bir tek Ege Endüstri çok iyiydi arkadaşlar. Ege Endüstri çok iyi gitti. Konya Çimento var mesela 6500, 6050'lerde. Yani bu tür hisselerin çok farklı yerlere gidebileceğini öngörüyorum ve söylüyorum sizlere arkadaşlar. Baktığım zaman bakın Kuştur son 5 yılda %16.000'lik bir getiri var. 160 kat gitmiş. 160 kat ne demek yani? Yani bunu biraz daha 23 katlık bir 23 binlik bir 230 binlik 230 katına gitmiş bir yaprak var arkadaşlar. Yaprağın da piyasada lotu sadece 4 milyon. Onun altında Integ var. Integ arkadaşlar 20, 22 220 kat gitmiş. Kuştur var bakın burada 3. Sırada hemen. Yani dediğim gibi bu tür hisselere dikkat etmenizi de tavsiye ederim. Bu tür hisselerin risklerini de göz önünde bulundurun. Bir Telegram grubunda, bir Twitter grubunda bu tür hisseler konuşuldu diye hemen gidip almayın. Bu tür hisselere dikkat edin lütfen. Yani bana soruyorsunuz bilançoya baktığımız zaman bilanço kötü gelmiş zaten. Bilançoya hiçbir sıkıntı yok. Ama kötü gelmesine rağmen bugün %4 kapatmış. Son bir haftada %4,41'lik bir yükseliş var. Ya bilanço kötü de niye o zaman yükseliyor? Burada bir şeylere anlam vermek lazım. Bir şeylere anlam yüklemek lazım. Borsa kumar yeri değildir. Borsada oynayıp hadi ben gidiyorum yeri değil. Borsada yatırım yapacaksınız. Uzun vadede kazanacaksınız. Olay bu kadar basit. Yani ben her zaman diyorum, yani hiçbir şey bilmiyor musunuz? Türk Hava Yolları var. Tüpraş var. Türk Hava Yolları batar mı ya? Türk Hava Yolları'na baktığım zaman Türk Hava Yolları batarsa Türkiye batar zaten. Bizim en büyük liderlerimizden biri. Gidin Koç Holding alın. Yıllardır Koç Holding var. Sabancı var. Gidin bunları alın. Yani burada piyasa değerine gelelim. Bakın piyasa değerine garantileri, bankaları çıkalım buradan. Aselsan var. Tüm dünya savunma işlerinde yardım ediyor. Türk Hava Yolları var. Koç Holding var. Bimaş var. Ford var. Enka İnşaat var. Muazzam işler yapıyor. Turkcell'imiz var, Sahol'umuz var. Yani çok farklı hisselerde, çok farklı yerlerde aramayın yani. Hiçbir şey bilmiyorsanız Telegram gruplarını takip etmeyin lütfen. Hiçbir şey bilmiyorsanız yani Türkiye'nin en büyük şirketleri Google'a yazın, Google'da bile size söylerler. Çıkıyor zaten orada Türkiye'nin en büyük borsada işlem gören şirketleri yazın, orada birçok hisse çıkar.
Ama adını sanını çok az duyduğunuz, hiç bilmediğiniz hisselere gidip böyle şeylere harcamayın, vakit harcamayın. Özellikle genç kardeşlerime, abilerime söylüyorum. Yaşınız daha küçükse gidip sağlam şirketlere alın, 10 yıl, 15 yıl tutun. Ondan sonra kafanız kulağınız rahat, krallar gibi yaşayın. Yani Marshall'ı dediğim gibi tekrar Marshall'a döneyim sizler için. Sizlerin de canını sıkmak istemiyorum. Marshall'a döndüğümüz zaman Marshall dediğim gibi en fazla %3 bilemediniz %5 olsun portföyünüzdeki yeri. Yani maliyetiniz yüksekse maliyetinizi düşürebilirsiniz. Eğer maliyetinizin yüksek üstündeyse satabilirsiniz. Farklı bir hisseye geçmek için. Bunları deneyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, Marshall'ı ben buradan tekrar açtığım zaman Marshall'a baktığım zaman Marshall'ın arkadaşlar çok muazzam bir yükseliş var. Doğrudur. Muazzam da bir düşüşü var. Sadece yükselişte kalmayın. Muazzam bir düşüşü var. Teknik analiz üzerinden fazla bir yorum katmak istemiyorum. Şimdilik teknik analizini açtığım zaman burada 1540'larda bir direnci olduğunu söylemiştim zaten. Onun haricinde baktığımız zaman bir 22 günlük hareketli ortalamanın üstündeyiz şu an. Onun haricinde baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalama 1495'lerden geçiyor. Zaten 1495 ile aynı yerde. 100 günlük hareketli ortalama 1561'lerde arkadaşlar. 200 günlük hareketli ortalama ise 1681'lerde olduğunu söyleyebilirim. RSI'ye baktığımız zaman RSI'de bir toparlanma var. 56'nın üstüne çıkmış, güzel bir yükseliş yapmış RSI'da. MACD'ye de geldiğimiz zaman MACD'de turuncuyu kestiğini görebiliyorum. Yani mavi turuncuyu kestiği zaman daha çok yükselişlerin başlayacağı zamanlardır. Buralarda da göründüğü gibi arkadaşlar. Daha çok böyle yorumlamaya çalışırım. Teknik analizde pek fazla bir şey anlatmak isterdim ama dediğim gibi bu Marshall olduğu için, bir tahtacısı olduğu için, öyle yönetildiği için pek fazla bir şeyler konuşmak istemiyorum. Çünkü her an her şey olabileceği yönünde bir umudum var, öyle bir düşüncem var. Şimdilik baktığımız üzere yani 200 günlük hareketli ortalamayın altına üstüne çıkarsa daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdilik baktığım üzere dediğim gibi en başta 1540'ta bir direnci var. Bunun kırılması lazım. Kırılmadığı sürece arkadaşlar 1540 ile 1351 arasında gidip geleceğini düşünüyorum. Hatta 1380'lere kadar da çıkartabiliriz. Buraya kadar çıkartabiliriz arkadaşlar. Burada da baktığımız zaman takıldığını görüyoruz zaten. 1380'ler ile 1540'lar arasında bir paralel bir şekilde gidip geleceğini düşünüyorum. RSI dediğim gibi RSI'da güzel bir yükselme var. MACD'de de pozitif olarak söyleyebilirim. Onun haricinde baktığımız zaman 1540'ın tekrardan altını çiziyorum. 1540'ın 1500'lerin daha doğrusu üstünde kapatırsa ondan sonra 1659'lar 200 günlük hareketli ortalaması da gelir. 200 günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkabilirse daha farklı şeyler konuşuruz. Tekrardan diyorum, bu tür hisselere lütfen dikkat edin. Bu tür hisselere önlemlerinize alın. Yani burada yatırım ben size tavsiye verebilirim.
Ama bir tuşa basıp almak sizin elinizde, benim elimde değil. Bunun bilgisini olun. Tabii ki tavsiye vermiyorum. Yatırım tavsiyesi hiçbir şekilde vermiyorum. Ama sadece bunların önlemini alın. Yani ne yapıyorsanız yapın. Sadece her şey sizin elinizde olduğunu unutmayın. Şimdilik Marshall dediğim gibi bu kadardı. Bir başka videoda bir başka hisseyi yorumlamak isterim. Daha çok popüler olan hisseleri söylersiniz. Yani popülerden kastım Marshall gibi, Kent gibi, Kuştur gibi bu tür hisseler değil de daha çok Türk Hava Yolları gibi, Tüpraş gibi, Koç Holding gibi, Ford gibi, Astor gibi, Enka İnşaat gibi bu tür hisselere yönelirseniz daha çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi Marshall'da anlatacaklarım bu kadardı. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. İstediğiniz bir hisse varsa yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın.